AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Bugün Ramazan şerbeti yapıyoruz. Gerçekten aroması, tadı muhteşem. Şu ana kadar hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ramazan sofralarınıza çok yakışacak. Hiç laf kalabalığı yapmadan kanalıma abone olmayı hatırlattıktan sonra yapım aşamasına başlamak istiyorum. Tencereme bir su bardağı şekeri aktarıyorum. Su bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Yarım kilo dondurulmuş vişnem var, onu da ekliyorum. Sizde konserve varsa onu da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa onu kullanın, ikisi de olur. Şekerim eriyene kadar orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Çok çabuk eriyor zaten. Ve erimeye başladı. Bir iki dakika daha bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Sonrasında diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Çubuk tarçın atacağız, karanfil atacağız. Benim tarçınla aram çok iyi değildir ama bu şerbete çok yakışıyor. Gerçekten tarçın sevmeyenlere sevdirecek bir tarif. Görüyorsunuz tamamen eridi, rengi de çıktı. Oldukça da güzel görünüyor. Ve diğer malzemelerimi aktaracağım. on tane karanfilim var. Lütfen on sayısına dikkat edin çünkü karanfil çok aromalı, çok etkili. iki tane çubuk tarçınım var. Bir küçük kase kuru üzümüm var. Onu da aktardım. Şöyle bir karıştıracağım ve üzerine üç litre sıcak su ekleyeceğim. Sıcak suyu ekledikten sonra tadını kontrol edin. Şeker oranını ona göre artırabilirsiniz. Ama her zaman sıcakken daha tatlı gelir. Onu söyleyeyim. Yani şeker oranı tam böyle iyi geliyorsa siz biraz daha şeker ilave edin. Ben iki yemek kaşığı daha şeker ilave ettim. Kaynamaya başlayınca saatinize bakın ve yirmi dakika kaynatın. Lütfen yirmi dakikanın altında kaynatmayın. Böyle bütün aromalar birbirine geçsin. Bu üzerindeki köpükler sizi hiç korkutmasın. Çünkü zaten süzeceğimiz için hiç köpüklü olmayacak. Almaya da çalışmayın onu. yirmi dakikadan sonra ben bir gece beklettim. Ve köpükleri kenara birikmiş görüyorsunuz. İsterseniz bu aşamada kaşıkla alın. Süzeceğimiz için ben hiç almadım. Sizin zamanınız yoksa soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz ama bir gece bekleyince çok daha güzel oluyor. Rengi inanılmaz. Gerçekten çok güzel. Ben tencerenin dibinde kalanları da süzdüm kamera arkasından. Bu kadar vişne mi kullandınız demeyin. Ve soğuduktan sonra servis için hazırdı.
Lütfen soğuk servis edin. Bu tarifi Konya'dan çok sevdiğim bir arkadaşımın önerisiyle paylaştım. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, zile de basın ki bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.